Ondan neyse büyük abileri var Abdül. Onun hatırını saysınlar. Babalar sayılır. Ona bir şey demesinler, kardeşleri çok sevsin onu kızlar. Yasin, Ahmet, Nazlı, Melih beni kulturdu, o kulturdu sayıyorum. Evvel Allah sonra kulturdu.
Kim?
Aysel kalktı yeridi. Hep millet hayret etti. Hep dediler ki Aysel mi öldü dediler cenazeye gelenler. Zeynep de işte, Zeynep Sivas köy Zara'da oldu. Allah razı olsun ondan da. Ayrıca da Allah razı olsun. O da ben, benim için çok çabaladı. Her çoluğu çocuğu bıraktı. Benim peşime düştü. Bu Navi uydu almış.
Ha.
Abdülmuttalip, Zeynep, Aysel. Dedem dayanamıyordu. Oğlan bir hastalanmış. Ayağından ben gideceğim, gideceğim, doktor bağırıyor, duramıyorum diyor. Ben ağlıyorum, ben gideceğim, beni yolla. Ben de yolladım. Çok özledim, her gün ağladım, duramadım. Zenginiz, babam çok zengin. Arısı vardı, davarı malı vardı, buğdası vardı. On, on teneke, yirmi teneke bal satıyordu. Kimseye söyleme diye ben de söylemedim. Sonra söyledim kaç sene sonra, inkar etti. Ben öyle bir şey demedim, inkar etti. Hesap değil dedim ya, inkar etti. Sen çıkarmışsın dedi. Halbuki kendi çıkarmış, bana inkar etti.
Peki.
Ben bilmiyorum, kendi söyledi bana, benim haberim yok. Niye yalan söylüyorsun derim, baş başa kalsam niye yine derim yalan söylüyorsun diye. Sen bana söylemedin mi derim.
He. Şimdi senin babanın parasını yiyor, senin hakkını yiyor.
Diyor helal olsun. Abdül değildir.
He.
Zeynep iyidir, Aysel iyidir, hep hep iyidir. Geldi, hepsi beraber geldi. Allah razı olsun yavrum. Seviyorum, söyledim canım kalbimde söylemedim, onu da söyledim onu. Hepsini seviyorum, hepsi aynı. Değişen bir şey yok, hepsi aynı benim için. Tabii yine Ahmet, Sedat, Seda onlar başka. Onlar baştan olduğuna. Onlar daha kıymetli. Bir şey demesinler. Ben ölmeden onlara söylüyorum. Onlara bir şey söylemesinler. Hani katillerini kırmasınlar. Bunu söylüyorum. Çok sevsinler kardeşlerini. Abdül'ü çok sevsinler. Babaları sayılır. Ben bunları bundan istiyorum. Böyle istiyorum bu kızlardan. Oğlanlarını incitmesinler oğlanları.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı babaanne? Kapatıyorum artık.
Hepsini çok seviyorum ben de işte. Hepsini çok seviyorum işte. Allah Allah ömürlerini uzun etsin. Birbirlerini incitmesinler. Bunu söylüyorum. Ölmeden ben bunu söylüyorum. Birbirlerini incitmesinler. Kardeşlerini, abilerini hatırını saysınlar. Ben bunu istiyorum.